Eline Sağlık Yemek Programı'nın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz sevgili izleyicilerimiz. Bugün Araç usulü mıklama yapacağız. Hikmet Hanım'la birlikte. Hikmet Özbay, hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Evet, e, bugün araçtan vazgeçmiyoruz yine.
Evet.
Araçla ilgili daha önceden de mıklama çeşitlerinden yaptık biz. Ama her yörenin, her e, ilçenin, her bölgenin mıklaması farklı.
Değişik usulü var. Doğru.
Özellikle de tabii ki biz e, geçtiğimiz bölümde aracın kuzusu, işte aracın kuzusu bu. Aracın kuzusu bu. Kuzu dediğimiz soğanı. E, soğanın da iki çeşidi var. Birazı kırmızı, biraz da şöyle beyaz şeklinde.
Aynen.
Ama e, gerçekten e, aracın soğanı Türkiye'de marka olma yolunda e, devam ediyor çalışmalarına. Evet, aldı değil mi?
Coğrafi işaret aldık zaten. Evet.
E, şimdi Hikmet Hanım, biraz sizden bahsedelim izleyicilerimize. Siz yaklaşık yirmi iki yıldır belediyede çalışıyorsunuz, özel e, kalem müdürlüğünde ve e, son dönemde de e, belediye başkanımızın sekreterliğini yürütüyorsunuz.
Evet, Araçlı Belediyesi'nde çalışıyorum.
E, bir kızınız var, Allah bağışlasın, Allah bahtını açık etsin.
Amin inşallah. Cümlemizin.
E, eşinize buradan selam söyleyelim, e, kızınıza selam söyleyelim, Araca selam söyleyelim aslında.
Evet.
E, çünkü siz de şimdi e, araçlarda mutlaka dokunmuşluğunuz var. Çünkü evlendirme dairesinde de çalışmışsınız.
Evet, hayır işlerine bakıyoruz.
Bütün herkesin hayır işlerinde yanında şahit olmuşsunuz.
Aynen. <laughs>
Onlara da mutluluklar dileyelim buradan.
İnşallah. Hepsine de.
Evet, bugün e, dediğimiz gibi Araç usulü mıklama yapılacak. Nasıl yapılacak biraz izleyicilerimize paylaşalım.
Bizim şimdi bir kilo soğana iki yüz elli gram orta yağlı kıymamız var. Soğanımızı biraz kavurup, biraz iri doğranmış soğan olacaktı. Bizim biraz usulümüz öyle.
Evet.
İri doğranmış soğana biraz kavrulduktan sonra kıymamızı katıp sadece tuz, tuz katıp işte az, çok az bir salçayla kavrulduktan sonra üzerine biraz su koyup suyun çekilmesine yakın ortasına bir yumurta kırıp yumurtanın pişmesine yakın da üzerine tereyağı döküp döktükten sonra pişiyor zaten.
O şekilde yapıyorsunuz.
Servisini yapıyoruz aynen.
Peki şimdi e, tabii bu e, basit gibi görünüyor. Biz orta yağlı, e, şuradan hemen malzemelerle ilgili biraz bilgi verelim sevgili izleyiciler. bir kilogram E, araç soğanı lazım.
Aynen.
Ondan sonra bir kilogram, e, iki yüz elli grama yakın, belki üç yüz gram e, orta göz kararı biraz buradaki e, gördüğüm kadarıyla kıyma.
Yani işte göz kararı.
Orta yağlı kıyma lazım. Bize tereyağı lazım, tuz, karabiber ve yumurta lazım. Kişi sayısına göre dediniz. Biraz da salça lazım.
Aynen kişi Aynen.
E, soğanları güzel doğradınız. Biraz iri, iri kıyım doğramışsınız.
Biraz iri tutuyoruz. Bizim evet aynen. Bizim yörede böyledir.
Neden iri kıyım doğruyorsunuz? Biraz daha ağza gelsin istiyorsunuz.
Ya biz e, ağza gelsin biz bir de soğan çok severiz. Soğancı derler bizim orada.
Evet.
Araçlılara.
Evet.
Yani daha lezzetli oluyor soğanı bol olduğu zaman. İri ağza gelsin diye.
Öyle oluyor.
Aynen.
Peki e, şimdi araçla ilgili benim e, hatıralarımda yer bulan bir e, şey var. Burası araç, paran varsa saç, paran yoksa kaç.
Aynen.
Bu nereden gelmiş?
Bu eskilerden beri söylenir. Burası araç, yolları kıraç. Öyle derler bizim orada. Paran varsa saç, yoksa kaç.
Evet. Değil mi? Böyle bir yol güzergahı olduğu için herhalde böyle bir şey.
Aynen. Yol güzergahı olma yani hani geçiş güzergahı olduğu için çünkü Kastamonu'dan Üsküdar'a kadar bir yol boyunu teşkil ediyor. Aslında Araç ismi genelde dışarıda taşıt olarak görüyorlar ama Araç çok eski bir ilçedir. bin sekiz yüz altmış altıda belediye olmuş.
Evet.
Yani neredeyse Kayseri ile aynı yıllarda ilçe olmuş. Tabii biz biraz geride kalmışız ama çalışmalarımız devam ediyor şu an belediye olarak.
Ben Araç ilçemizin e, pastacılık, börekçilik e, yönünü biliyorum.
Aynen.
Akide şekerini zaten bahsettik geçtiğimiz bölümde ve e, şekercileriyle ünlü.
Şekerci Hacı Bekir. Aynen.
Yani yöresel hamuruyla, lezzetiyle, her şeyiyle aslında ünlü bir yerimiz.
Bizim de aynen. Hı.
Biz bunu çok iyi ifade edemediğimiz için, anlatamadığımız için böyle.
Mesela doğrudur.
Ama inşallah hak ettiği değeri bulacak diye ümit ediyorum.
Hı. Mesela saraylarda falan yufkacılar, işte pastacılar, yuf, eskiden yufka var tabii pasta o kadar olma, olmamakla beraber. Hepsi araçtan gitme, arabacılar araçtan gidermiş.
Evet.
Sarayın arabacıları, yufkacıları, şekercileri. Zaten Hacı Bekir tanımış dünya çapında. Bilindiği gibi. Öyle yani.
Şimdi e, tabii ki bu araç soğanıyla biraz daha şekillenen, biraz daha güzelleşen bir ortam var dediniz. E, biz şimdi e, bunun yapımı ile ilgili e, bir taraftan yapalım isterseniz.
Tamam.
Şöyle biraz açalım. Şöyle yaparsak evet.
Soğanımızı kavuralım biraz. Şimdi biraz tuz atalım, tuzumuzdan atalım.
Soğanları böyle e, yağla birlikte biraz e, öldürene kadar devam edeceğiz, değil mi?
Aynen biraz öldüreceğiz. Ben biraz yağ koymuştum. Biraz daha koyalım. Biraz yağlı daha güzel olur.
Azıcık bir zeytinyağıyla e, en azından bunu biraz daha kavurmakta yarar var diyorsunuz.
Aynen. Biraz daha kavruldu mu zaten. Biz bunu genelde hani akşam otururken bir misafir gelmiştir. Hemen işte iki soğan kesersiniz. Biraz kıymayla kavurup ortasına bir yumurta.
Şey peki ben genelde mesela bunu hani mıklama usulü sabah kahvaltılarında genelde hani e, yeriz.
Sabah bir de genel doğrudur. Sabah kahvaltısında, öğlen yemeğinde yani biz Canımız istediğinde yapar yeriz bunu.
Evet. Yani böyle misafir geldiğinde mi daha çok olur yoksa yani aklımıza geldiğinde hemen yapılabilecek basit yemeklerden bir tanesi.
Aynen, aklımıza geldiğinde en kolay yemek türü.
Evet.
Hem lezzetli.
Tabii evde kıyma bulunması lazım bu arada.
Aynen.
Kıyma yoksa, kıymasız ne, ne, ne katılabilir kıyma yoksa?
Kıyma yoksa kıyma yoksa e, mantar olur, sucuk olur, pastırma olur.
Mantarımız var bizim, mantarlı da yapılır. Değil mi?
Kastamonu meşhur pastırması meşhur mesela. Sucuğumuz, pastırmamız birlikte olur.
Onlarla birlikte de yapılabilir yani bu. Önemli olan burada soğan.
Önemli olan soğan.
Soğan yoksa zaten bu yemek de yok.
Soğan,
<laughs> Evet, soğan maşallah gerçekten bizim bölgemizin e, soğanı gerçekten güzel.
tadını veren soğan doğrudur.
E, bunu bir kez daha iftiharla, gururla söylüyorum.
Mesela bunun şekli farklıdır. Biraz yaslı, aroması farklıdır. Biraz acıdır. İşte dış kabukları sert, içindeki o zarları incedir.
Evet.
Değişik bir aroması vardır diğer soğanlara göre.
Evet. Yani e, bunlarda da mesela aracın kuzusu dediğimiz bu soğanı e, hani markalaşma yönünde mesela araç soğanı diye geçer mi yoksa bunların da bir adları var mı?
İşte Araç soğan diye geçiyor. Biz bu coğrafi işaret için de başvuruda bulunduk. Yakında ondan da bir sonuç alacağız inşallah.
Evet, inşallah.
Bakalım.
İnşallah. Peki sizin günler nasıl geçiyor şeyde, araçta?
Bizim güne işte sabah iş, akşam eve gittiğimizde az bir salça koyayım.
Şöyle katacak mısınız biraz?
Katacağım. Çok fazla gerek yok buna da.
Evet.
Bizim bu genelde düğünlerde çok yaparlar. Eskiden köy düğünleri olurdu. Şeyde mesela sofra kurarlar hani gelen giden misafirlere.
Karn, karınlarını doyurmak için tabii düğün olunca zaten yemek de olur.
Aynı ortaya
Yemek verilir bol miktarda. Ee, böyle bu şekilde
işte ortaya göce çorbası, göce akdene deriz biz. Ya da şey etli keşkek çorbası olur.
etli keşkek çorbası.
Aynen.
O nasıl oluyor?
O da kemik
Yani etli derken normal şey mi? Ee, kemik suyuna ve aynı zamanda böyle kuşbaşı et biçiminde mi?
kemik suyuna et parçası. Aynen.
Yoksa kemikleri de var mıdır?
Kemikli et. İri kemikli etlerden olur.
Evet.
Hı. İşte paça yapılır patatesten.
Evet.
Paça falan çok bizim o tarafın meşhur yemeklerindendir. Etli ekmeğimiz, aynen.
Paça yapılır. Evet, paçayı da biliyorum. Onun dışında hamur şeyleri zaten çok önemli.
Hamur etli ekmeğimiz zaten meşhurdur.
Yani etli ekmeğimiz, bandurmamız var.
Bandırma yaparız mesela.
Evet, onları Devrekani yöresine ait olarak yaptık.
Aynen.
Daday'da etli ekmeği yaptık.
Doğru.
Zaten Daday, Devrekani, Araç, Seyirler aşağı yukarı birbirine benziyor zaten. Kültürümüz aynı aşağı yukarı.
Aynen.
Ee, o yüzden çok fazla bir farklılık arz etmiyor. Soğanlarımız biraz daha iri kıyım sevgili izleyiciler. İri bir şekilde yapıldı.
Aynen iri.
Ee, kıymayı yeteri kadar koyuyorsunuz. Güzel onu da pişirdikten sonra üzerine herhalde yumurta katılacak.
Üzerine bir tane yumurta. Eskiden güzüneler vardı bizim şey evlerde. Güzünenin hani üstüne veya içine koyardık.
Güzünenin üstünde de olur.
İsteğe göre isteyen fırına verir. İsteyen bu şekilde.
En son fırına verince de olur mu yoksa böyle hani tavada yapmak daha mı iyi?
Bu şekilde de olur. Fırına verdiğimizde de olur.
Evet. Şu an zaten e, kıymayla soğan buluştuğu için ayrı bir lezzet katacak kıymaya ve çok da güzel yemeklerden bir tanesi.
Aynen.
Bu zaten kısa ve pratik yapılan yemeklerden sevgili izleyiciler. Bizim burada verdiğimiz ölçülerde hemen hemen bir dört kişilik aileyi rahatlıkla doyurabilecek durumda.
Doyurur aynen yeter. Dört kişi rahat karnını doyurur.
Evet. Araç'ın aynı zamanda kalesi de var. Kalesi olan ilçeler ya da iller çok önemli yerler. Ee, Araç ilçesi,
Eski, evet eski bir Timik, Timikanik, Timikamik olarak eskiden geçer şeyde tarihte. Yol güzergahı olduğu için biraz Araç ismi verilmiş.
evet,
Hani Kastamonu'dan Safranbolu oradan Üsküdar'a kadar Araç Kastamonu.
Araç ismi verilmiş.
Aynen.
Orada tabii e, yani konaklamak için yerler var ve konaklama yapıldığı için de e, doğal olarak orası yol güzergahı. Sürekli bir hani yeme içme kültürü de çok güzel.
Geçiş. Aynen.
Başka ne gibi yemekler e, yapıyorsunuz? Yani kendiniz böyle hani yemek yapmaya e, odaklı mısınızdır? Mesela evde yaptığınız yemekler sevilir mi? E, veya gelen misafirleriniz ya işte e, Hikmet Hanım bize yemek yapsa da yesek diye bakarlar mı?
Ha, genelde genelde ben çok yani biz kültürümüz öyledir. Hani gelen gelen misafire veya yapar yediririz, yedirmek, yemek bizde çok şeydir. Yaparız gelene gide işte yemek olsun. Mesela ne diyeyim mıklama olsun. İşte et yemekleri. Bir etli ekmek, hani etli ekmek, işte cevizli çörek.
Etli ekmek falan biliyorsunuz değil mi? Yani şey peki şöyle bir hatıranız oluştu mu? Mesela etli ekmek bilmeyenlere falan hani soruyorlar şimdi erkekler etli ekmek yapmayı biliyor musun? Ona göre evlenenler falan sonra hani nikah masasında etli ekmek yapmayı bilmiyormuş vazgeçelim falan diyenler oluyor mu?
He, olabilir. Bazen rastlıyoruz öyle.
<laughs> Rastlıyorsunuz.
Yemek yapmayı bilmiyorsa
Değil mi? Ya ama şimdi e, siz de kız yetiştiriyorsunuz bir taraftan.
ya bayanlar aynen
Hani e, yeni nesil çocuklar biraz daha böyle hazıra alışkınlar. Böyle teferruat yemekleri çok sevmiyorlar.
az bir su koyacağız buna.
Evet. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Vallahi hazır fast food yemekleri pek yemek istemiyoruz ama yine de bazen mecbur kaldığımız zaman yiyebiliyoruz. Genelde biz evde yemeğimizi yapıyoruz. İşte yöresel yemekler çoğunlukta.
Evet.
Hamurla uğraşmayı sevdiğimizden.
E, Böyle şey mi? Hani düğün bayram olduğu zaman böyle baklava, börek, çörek her şeyi açar mısınız?
İşte baklava yap külçeli aynen.
Kül çöreği yapar mısınız mesela? Var mıdır yani şey hani bahçenizde böyle bir yeriniz var mıdır? Ocağınız var mıdır evinizde?
Ocağımız var tabii. Ocağımız olmasa bazen işte e, tüplü sacımız var onda yapıyoruz. Köylere gittiğimiz zaman ocaklarda yapıyoruz.
Evet.
İşte etli ekmek olsun. O etli ekmekten sonra mesela ısınmış meşe külünde kül çöreği yaparız biz. O da işte su, un, karbonattan olur sadece.
Şey sıkma da yapılıyor mu sizin orada? Mesela Devrekani tatlısını da biz burada e, ekranlara taşıdık.
Bizde o yok.
E, sıkma diyoruz biz buna.
Hı
Daday'da falan çok yapılır. Ben Dadaylıyım.
hı.
E, orada çok yapılır. Annem gibi yaparlar mesela. Siz yapmaz mısınız onu?
Bizde o yok da biz genelde baklava ya da asude, hasude denen bir tatlımız var. Nişa, nişa, nişastadan yapılan.
Hasude evet. Hasude. Onu çocuklar için yaparlar.
Çocuklar için işte böyle hastalar için genelde bir aş denir bizim orada.
Evet.
Onları falan yaparız. Baklava genelde bizim tatlı olarak. Tatlı deyince baklava akla gelir yani.
Baklavayı mutlaka yapıyorsunuz.
Mutlaka yapıyoruz onu.
Baklavanın hani böyle bir e, gazete baklavası diye yapılan bir baklava çeşidi de var.
Var.
İşte ne bileyim hani e, oklacın e, etrafına sararak e, sarma mı deniliyor?
Büzme, büzme deriz biz ona.
Büzme mi deniliyor?
Oklaca sarıp büzdürerek çıkartırız.
Evet. Sarık baklava mı deniliyor acaba ona?
Büzme diyoruz ama bizim o tarafta. Başka yerde baklava.
Yani hani isimleri farklı olabilir ama o çok güzel. Onu ben çok severim.
Aynen o güzeldir.
O da çok güzel olur yuvarlak biçimde. E, o şekilde e, en azından günler geçer. Zaten poğaça, börek o tür şeyleri zaten yapıyorsun.
Zaten poğaça böreği evet aynen. Genelde bizde o- odur.
Onları yapıyorsunuz.
Şimdi biz bakır zağanımızı alalım bunu. Yumurtasını burada pişirelim.
E, bakır zahın değil mi bu?
Zahan deriz biz yöresel olarak ama.
Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Zahın diyoruz bunlara.
Aynen. Ortasına yumurtayı kırdım mı? İki kıralım olmazsa.
Evet, bunun tam ortasına da e, kişi sayısı kadar değil mi? Yumurta katacaksınız.
Aynen kişi ben tek kırayım.
Şu an bir taraftan etimiz, soğanımız tam pişmiş vaziyette.
Bir tane hemen. Bir tane de yumurtamızı kırdıktan sonra
Evet. Şöyle kırar. Kırdığınız zaman hem şekil olarak güzel gözükecek.
üzerine biraz karabiber ekip
Siz bir tane mi kıracaksınız? Bir iki tane kırmak gerekir mi?
bir tane kırayım. Tek kişilik olsun şöyle.
Şöyle şekil olarak bir tane gösterelim.
Aynen.
Evet. Şöyle soğanımızı ben kenara alayım. Şu yumurtalarımızı aldık.
Bunun üzerine tereyağı da erittikten sonra
Tereyağını en son koyacak mısınız tekrar yine üzerine?
koyacağım. Üzerine eritip koyacağım. Ondan sonra yemeğe hazır.
Evet. Şöyle salça katacak mısınız?
Yok, katma.
Katmayacaksınız. Onu kenara koyduk. Karabiber kattık zaten.
Kattık. Hı. Şu ocağı yakalım. Aa.
O yanıyor, evet. Şunu kapatayım mı?
Bu yansın birazdan.
Evet.
Şunu da ısıtıverelim şey tereyağını da. Elimizi yakmazsa.
Yumurtamız da bir taraftan pişecek. Yağımız birazcık eridi. Onu da üzerine şöyle bir gezdirdikten sonra
Yumurtamızın beyazı biraz pişince tereyağını üzerine dökeceğiz.
evet. Çok güzel görünüyor. Yani gerçekten sevgili izleyiciler, bu fast food yemeklerine ben gerçekten şey yapıyorum. Yani hani onlara e, verilen paraya da e, harcanan zamana da yazık diyorum.
Aynen.
Böyle yemeklerimiz varken, böyle kültürümüz varken bunları tercih etmeli. Çocuklarımız da böyle sağlıklı beslenmeli ki gelecek nesillerimiz de sağlıklı, güzel, akıllı olsunlar.
Kendi yöresel, aynen.
Güzel işler başarsınlar.
Kendi yöresel yemeklerimiz her zaman daha iyi.
Daha iyi değil mi? Özellikle bu göce çorbası çok verimli, güzel bir çorba.
Göce çorbası aynen. Bizim o tarafta kırık kemiği iyileştirir diye e, söylenir yani.
Hasude, özellikle o hasude olayı da gerçekten güzel.
Aynen.
Onu da e, tekrar hatırlatmış olalım. O da e, yine Araç yöremizde e, yapılan yapılan tatlılardan bir tanesi.
Araç ürünü nişasta ve suyla yapılan az bir şeker.
Evet. Yağımız eriyor bir taraftan. Azıcık bir şöyle dokunsak herhalde beyaz daha çabuk pişebilir. Evet. Evet, gerçekten çok güzel görünüyor.
Yağımız eridi mi tamam zaten pişti yemek.
Şeyle tutabilirsiniz.
Hı, tamam.
Aslında Karadeniz usulü oldu yani.
Aynen.
Biz Araç usulü mıklama dedik sevgili izleyiciler bu yemeğimize. Ee,
Araç, araç usulü biraz soğanı fazla koyduğumuz için belki bir farklılığı olabilir.
evet, soğanı özellikle.
Bizde soğan zaten önemli.
Şöyle biraz daha beri alalım sizi. Evet. Gayet güzel görünüyor yemeğimiz e, sevgili izleyicilerimiz. İsterseniz tereyağını da artık üzerine e, şey yapabiliriz herhalde.
Erimedi ama.
Eridi gibi görünüyor ama bu zaten hani onun sıcaklığıyla eriyecektir. Çok da yanınca bu kez de yanık kokusu gelecektir. Evet, şöyle en azından tereyağımızı da üzerine şöyle bir gezdirdikten sonra gerçekten güzel bir görünüm elde etmiş olduk.
Tamam.
Onu kapattık. Şu anda pişmiştir yemeğimiz, değil mi?
Aynen. Yemeği hazır.
Evet sevgili izleyicilerimiz, e, Araç usulü mıklama yaptık. Aracın soğanı özellikle demiştik. Bunun içine biraz kıyma kattık. Karabiberini, sosunu hazırladık. Yumurtamızı kırdık. Üzerine de biraz tereyağı gezdirdik. Çok basit, çok e, hızlı bir şekilde yapılabilecek yemekler arasında yer alıyor. Bugün e, Kastamonu Araç ilçemiz e, belediye personellerinden Sayın Hikmet Özbay e, bizlere bu yemeği yaptı. Elinize sağlık diyoruz. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Hoşça kalın diyoruz.